Herkese merhabalar sevgili dostlar, kanalıma hoş geldiniz. İnanılmaz güzel bir video olacak. Lütfen sonuna kadar izleyin çünkü geçenlerde çekmiş olduğum videoda bana aynen şöyle yorum yazmışlardı. Tayvan'da yaşayan, Tayvan'a gelen Türklerin hayatlarını görmek istiyoruz. Neler yapıyorlar? Alın size o hayatlardan bir tanesi arkadaşlar. Yanımda Eylül var. İstanbul'dan geldi, Boğaziçi Üniversitesi'nde fizik okuyor. Son sınıf.
Son sınıfım, evet. <laughs>
Allah, sende şimdi ne hikayeler vardır.
Öyle.
Öyle.
<laughs>
<laughs> Bir de bir de arkadaşlar şunu söyleyeceğim. Eylül Tayvan'a çok yeni geldi.
Evet, tam üç ay oldu.
Yani üç ay oldu. O yüzden onun hikayesi benim için de çok özel. Hani normalde şimdi genelde Tayvan'da karşılaştığımız insanlar bazen mesela iki senedir burada oluyor, üç senedir burada oluyor. Sen hani diyorlar ya fresh off the boat. Değil mi? Var ya böyle çok böyle tazecik böyle geldi buraya. Şimdi onun hikayesini dinleyeceğiz arkadaşlar. Çünkü benim için özellikle sormak istediğim bir kısım var. Çince öğrenen bir arkadaşımızsın.
Evet.
Çince öğrenen bir kardeşimizsin ve ben de son günlerde Çince öğretmeye başladım arkadaşlar YouTube kanalımda. Ve herkes hatta bunu diyor. Abi diyorlar manyak mısın? Ayda biliyor musun?
<laughs> elli T L. Sadece elli T L.
Ayda elli T L üye oluyorsunuz ve ben dört tane video yüklüyorum her ay.
Evet. İnanılmaz bir şey ya. İnanılmaz.
Ya bunu dedim ya az önceki, buraya parka geldik biz. Dedim ki hani babama desem <laughs> tamam mı? Baba bana öğret ya oğlum der, elli lira da olmaz yani. O yüzden seninle bu Çince'yi de konuşacağız ve arkadaşlar lütfen bu videoyu sonuna kadar izleyin. Çince hakkında size bol bol bilgiler vereceğiz. Tayvan'ı anlatacağız. Bakalım o zaman şimdi başlatalım istersen konumuzu.
Olur, olur, olur.
Merhaba. こんにちは。
Привет.
Ciao.
İlk sorum şu. Tayvan'a neden geldin?
Benim buraya geçen sene gelmiş bir arkadaşım vardı.
Evet.
Ee, ve okulu ve Tayvan'ı genel olarak çok önerdi. Çok beğenmiş. Ee, buranın böyle geleneksel pek çok kültürü olduğundan bahsetti. Ee, batı'da göremeyeceğimiz pek çok böyle eskiye dayanan çok fazla kültürel bir ortam olduğundan bahsetti.
Çin kültürü diyorsun büyük ihtimalle. Böyle Çin kültürü, tapınaklar, Uzakdoğu havası.
Evet. Evet, uzak doğu havası.
Doğru.
İşte yemeklerinin çok farklı olduğunu kesinlikle denemem gerektiğini ve hayatımda da bir daha Tayvan'a belki çok uzak olduğu için gelemeyeceğimi, o yüzden bu fırsatı çok iyi değerlendirmem gerektiğini söyledi. Ben de ona uydum biraz. Ee, aynı zamanda işte bir exchange yapmak istiyordum zaten.
Bu şimdi seninki exchange oluyor.
Evet.
Yani burslu değilsin.
Yok, değilim maalesef.
Peki burslu olmadığın için neyi ödüyorsun? Mesela bursu, hani nasıl oluyor? Okulun parasını kim ödüyor? O mesela kaldığın yerin parasını kim ödüyor?
Hı.
Bunları da anlatalım da hani belki Tayvan'a gelmek isteyen veya yabancı ülkede okumak isteyen arkadaşlar vardı.
Evet.
Onlar da biraz bilgilensinler.
Evet. Şimdi exchange'de şöyle oluyor. Okul genellikle bir burs sağlamıyor ama e, yani kira bu, bu ne demek oluyor? Kiranı sen ödüyorsun. E, okulun kendisi bir ücret talep etmiyor senden.
Çünkü exchange olduğu için anladım.
Evet, exchange öğrencisi olduğun için bir okula bir para ödemiyorsun ama işte kirandır, yaşam masrafları, e, yemek, yiyecek, ulaşım bunlar sana kalıyor maalesef.
Evet. Esas soru şimdi geliyor arkadaşlar.
Evet.
Çünkü parayı deyince olayın içinde Önemli. Herkes merak ediyor.
Evet, evet.
Bir de Türkiye'de ekonomi biraz sıkıntılı.
Hı hı.
Ben çünkü Türkiye'ye her yaz gidiyorum.
Evet.
Türkiye'deki arkadaşlarımı falan görüyorum.
Hı hı.
Para olayını biraz daha açıklamak lazım. Ne kadar harcıyorsun Tayvan'da?
Şöyle söyleyeyim, bana yurt çıkmadığı için, daha doğrusu hiçbir exchange öğrencisinin yurt çıkmadı maalesef.
Anladım.
N T U'ya özel bir durum bu muhtemelen, benim okuduğum üniversiteye özel. O yüzden dışarıda bir yerde kalmak zorundayız. Bu da yaklaşık bir on beş bin civarı patlıyor.
on beş bin Tayvan doları arkadaşlar.
Evet,
Amerikan doları olarak söylersek de aşağı yukarı beş yüz Amerikan doları yapar.
evet, evet yaklaşık.
N T U dediği de National Taiwan University ki Tayvan'ın en büyük, en başarılı üniversitesi diye geçiyor.
Evet. Hı hı. Ö- öyle.
Dünyada sıralamaya girmiş bir üniversite.
Evet, evet,
Şimdi beş yüz dolar Amerikan doları bu senin kaldığın yer ki tahmin ediyorum şimdi ben de Tayvan'da yaşadığım için on sekiz yıldır bir odada kalıyorsun tahminen.
evet. Hı hı.
Bir, bir evin odasını tutuyorsun değil mi?
Evet, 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 öyle, aynen.
Mesela senin odan biraz büyüktür, beş yüz dolardır. Yandaki arkadaşın odası küçüktür, üç yüz elli dolardır.
Evet. Bir tık daha az ödüyor. Aynen.
Ama şu anda şehir merkezinde kalacağınız yerler, odalar için söylüyorum.
Evet. Hı hı.
Vallahi üç yüz dolardan aşağı bence yok. O varsa da çok kötüdür.
A- Evet öyle. Yani benim bulduğum ev çok yeni bir ev. O açıdan da biraz fazla ödüyorum.
Evet.
Ee, ama memnunum. Ee, iki kızla beraber kalıyorum.
Zaten kızla mecbur kızla <laughs> kalacaksın değil mi?
Ee, <laughs> O şekilde yani.
<laughs> Güzel güzel.
Evet.
En azından beş yüz dolar dediğin zaman o bence iyi bir para. Yani beş yüz dolara güzel temiz bir yerde kalırsın.
Evet. Evet. Öyle. Temiz bir yer.
Hani iki yüz dolara da ben kalmıştım zamanında buraya geldim ama şimdi erkek olarak diyorsun ki iki yüz dolar kalırım ama şimdi sen ya kız başına daha güvenli bir yerde kalman lazım.
Hı hı. Evet. Daha. Hı hı.
O yüzden beş yüz dolar normal. Peki yediklerin ne kadar, yani sana ne kadar mal oluyor?
Ee, yediklerimi çok hesaplamadım açıkçası ama e, ya şöyle söyleyeyim.
Yani ortalama
Mesela yüz elli T L'ye okul kafeteryasında akşam yemeği yiyorum genellikle.
yüz elli T L. Tam N T mi diyorsun?
E, yani şey, e, N T'de evet eşit gibi.
Gerçi N T dediğimiz Tayvan doları arkadaşlar. New Taiwan Dollar derler.
Hı hı.
N T D derler.
Evet.
Yani kafa kafaya, yani yüz lira diyoruz ya, yüz Tayvan doları ile yüz T L birbirine çok yakın.
Ş- evet şu an çok yakınlar birbirlerine.
O zaman beş dolar bir öğün doyuyorsun.
Aynen, aynen. Ee, sabah da genellikle marketten aldığım, Carrefour'dan aldığım ke- e, malzemelerle kendime kahvaltı yapıyorum.
O da güzel.
Ee, arada da e, öğlen yemeği çok yemiyorum. Genel olarak meyvelerle geçiştiriyorum.
Anladım.
Yani bir şekilde yaklaşık iki yüz elliye günün çok rahat bir şekilde, evet, evet.
yedi sekiz dolar. Şöyle diyelim mi? Ayda bin dolar.
Evet sanırım.
bin dolar.
Bence
bin dolar. Türkiye'de ne kadar gidiyordu? Çok merak ediyorum.
Türk Türkiye'de de yaklaşık aynıydı. Yani Boğaziçi'nin e, yemekhanesinde yersem çok ucuza geliyordu ama son zamanlarda Boğaziçi'nin yemekhanesi çok kötü bir hale geldi.
Hı hı.
Yemek kalitesi açısından evet.
Hayır o... Ha, yemekler kalite düştü.
O yüzden çok fazla insan tercih etmemeye başladı. Öyle olunca aynı fiyata denk geliyor. Yaklaşık iki yüz T L'ye dışarıda.
bin dolar yani Türkiye'de de bin dolar harcıyorsun.
E,
otuz bin küsür T L. Burada da yine bin dolar harcıyorsun.
evet.
Yine otuz bin küsür T L. Bir de dışarıda evde falan kalıyorsan Allah Türkiye'de yani çalışan insanlar herkese güç versin.
Tabii canım. Evet. Evet tabii aynen.
Çünkü kolay değil.
Evet.
Çocuk okutanlar da mutlaka beni izliyorlardı.
Aynen.
Onlar da yazabilirler. Yani kaç para harcıyorsunuz? E, masraflarınız neler? Bunları yazın arkadaşlar. Özellikle Avrupa'dan da izleyenler oluyor.
Evet.
Ben aslında biraz da seninle özellikle bu konuyu anlatmak istedim. Çünkü biliyorsunuz bu Çince öğretme olayına birazdan geleceğiz.
Hı hı.
Sana bu Çince'yi soracağım.
Evet.
Ben aslında bu Çince öğretmeyi çok daha pahalıya da yapabilirdim.
Evet.
Çünkü gerçekten ana dilim kadar iyi konuşuyorum Çince'yi. Fakat sonra şöyle düşündüm.
Çok fazla özellikle Türkiye'de yaşayan insanın, yani herkesin böyle maddi durumu yok.
Evet.
Ben dedim ki benim tecrübelerimi, dil bilgimi insanlara paylaşayım. elli T L olsun. Ama şunu fark ettim. Allah razı olsun diyen çok oldu. Ting de dong. Anladım. Ben zaten bunları söylerken arkadaşlar direkt olarak Çincelerini de buraya yazacağım. Pinyinlerini de yazacağım. Yani ben Çince konuştuğum her anda ekranda Çince yazıları da pinyinleri de göreceksiniz arkadaşlar. Ondan sonra yine yukarıdan aşağı olduğu için hemen sağ taraftan birinci sütun, ikinci sütun bu şekilde okuyorsunuz.
Evet, gerçekten ben de demek istiyorum bunu.
Yazın. Abi çok teşekkür ediyoruz.
<laughs> Allah razı olsun.
Ya çok diyen oldu ve bunu, bu beni çok daha mutlu etti.
Evet. Evet.
Önemli olan sizin, ya burada bir, zaten elli T L'den bir şey kazanamazsın.
Hı hı.
Çok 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 üyeler olması lazım.
Hı hı. Kesin.
Ondan zaten benim harcadığım emek, o kitaplara verdiğim paralar acayip fazla.
Evet.
Ama istediğim şu, imkanı olmayan insanlar da herkes gelsin.
Çince öğrenebiliriz.
Yani imkanı vardır ona da elli, imkanı olmayanlar ona da elli.
Evet. Hı hı.
Sonuçta belki bu öğrenciler içerisinden birilerinin hayatlarına dokunup Çince'nin temel seviyesini anlatabilirsem, ki anlatacağıma da inanıyorum.
Evet. Evet.
Ne olur biliyor musun? Yarın öbür gün o Çince'yi alırlar, başka yerde daha da geliştirir. Çince'den bir iş çıkarabilir.
Evet.
Rehberlik işine girebilir. Otellerde çalışabilir. Ee, ne diyorlar ona? İşletmelerde, firmalarda, fabrikalarda, mermer sektöründe, bir sürü sektörde Çince konuşacak elemana ihtiyaç var. Ve zaten herkes de gidip üniversite okuyacak hali yok.
Kesinlikle.
Ben üniversite okudum Ankara'da. dört sene. Düşün ben kaç para harcamışım <laughs> Çince öğrenmek için.
İşte.
Sonra bir de Tayvan'a geldim. Hele bir de burssuz Tayvan'a gelirsen binlerce dolar para harcaman lazım.
Hı hı. Evet.
E bugün üniversite okumazsan, ondan sonra e, yabancı ülkeye de çıkamazsan ne yapman lazım? Türkiye'de bir kursa gitmen lazım. Türkiye'de kaç para kurslar sence?
Valla düşünmek bile istemiyorum şu an Çince
Kaç para? Yani aylık İngilizce öğrensen bir kurs, en böyle dandik kurs bile ayda iki üç bin T L'den aşağı değildir.
e- en az o kadardır. Yani bence saat başına bin T L bile alıyor olabilirler şu an.
Saat başı ben birebir öğretsem, tamam mı?
<laughs>
Ben bugün yani diyorsun ya özel ders alıyorlar.
Evet, evet.
Birini çağırın mesela Boğaziçi'nde İngilizcesi iyi olan bir tane öğretmeni çağır.
Hı hı.
Sana İngilizce bir saat ders versin. Bakalım kaç para alacak? bin T L.
Yani en az bin.
En az bin T L.
Evet,
Biliyoruz arkadaşlar. O yüzden dediğim gibi benim kanalıma üye olun. elli T L dört tane video izleyeceksiniz. Minimum. Ve her video elli dakika. Ben bu şekilde anlatıyorum.
evet.
Çince anlatıyorum, tonları anlatıyorum, Çince nasıl öğreniliyor onu anlatıyorum. Ve inanın bana belli bir süre sonra sizde gelişimin arttığını, bu dili anladığınızı ve bu dili öğrenmeye başladığınızı hissedeceksiniz. Bunu da anlatayım, herkese söyleyeyim. Şimdi de yeni Tayvan'a gelmiş Eylül'den bir dinleyelim bakalım. Bu Çince'yi sen burada nasıl öğrenmeye başladın?
Ee, Çince hikayem benim aslında Boğaziçi'nde başladı.
Güzel.
Bir dönem ben Çince dersi aldım fakat e, ya, bu okulun e, Çince dersi.
Kaç parayı da soralım hemen. Ha o bedava. <laughs> O bedava.
<laughs> Evet ama e, orada simplified e, Chinese gördük biz.
Evet, bu şey basitleştirilmiş Çince.
Yani basitleşti. Evet ve o karakterler e, şu an benim Tayvan'da öğrendiğim Çince'den çok çok farklı.
Hı hı.
O yüzden buraya ilk geldiğimde sanki biraz daha sıfırdan başlamış gibi oldum. Bazı şeyler e, unutmuştum vesaire. Şu anda da okulda yine N T U'nun e, derslerinden Çince görüyorum. E, ve akşam saatlerinde oluyor. üç, e, haftada altı saat toplam. üç saat pazartesi, üç saat çarşamba olmak üzere.
Hı.
Yavaş yavaş gelişiyor diye umut ediyorum. Ama biraz zor bir dil açıkçası öğrenmek.
Zorlu tonlarda.
Evet, evet, evet kesin.
Mesela ben diyeceğim.
Aynen.
Wo. Üçüncü ton yukarı çıkıyorsun değil mi?
Evet, wo.
Wo. Araba diyeceksin. De bakalım bir araba.
Çı.
Bak şimdi araba dedi, yanlış oldu. Nereden yanlış oldu? Ç dedi değil mi? Yukarı çıkardın sen tonu.
Evet.
Ç, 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 Ç.
Çı. <laughs> Çı. Çı. Çı.
Açacaksın, aç, aç.
Çı.
Ç, Ç.
Çı.
Değil mi? Bir aç, aç.
Çı.
Gördünüz mü? Ç, Ç'zi.
Çızı.
De Ç'zi.
Çızı.
Gördünüz mü? İşte bu şekilde arkadaşlar. Tek tek bunları anlatacağım. Çünkü tonlar üzerinden giden bir dil.
Çok önemli tonlar.
Şekiller üzerinden giden bir dil.
Evet.
Az önce senin dediğin bu, onu da bir açalım biraz.
Hı hı.
Simplified Chinese dedikleri kıta Çin'de kullanılan basitleştirilmiş Çince.
Evet.
Örnek veriyorum. O nasıl? Şimdi şuraya ben bir tane kelime koyalım. Mesela çığzı dedik ya. Bakın.
Evet.
Ç, araba. Klasik Çince'de yani Traditional Chinese'de şu şekilde yazılıyor. Ama basitleştirilmiş Çince'de şu şekilde yazılıyor. Gördünüz değil mi? İkisini de şimdi buraya koyuyorum.
Hı hı.
Farkı zaten arkadaşlar gördüler.
Evet.
Aslında gerçek olan, bozulmamış olan Traditional Chinese, Tayvan'da konuşulan.
Evet.
Çünkü tapınaklarda, e, tarihi kitaplarda hep geleneksel Çince konuşulur. Yani geleneksel Çince yazılır.
Hı hı. Evet, öyle.
Çince aslında aynı.
Evet.
Konuşma falan aynı. Ama yazımda farklılıklar var. Çin bunu demiş ki ya biz bunu basitleştirelim.
Evet.
İnsanlar oturup böyle sabaha kadar böyle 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 hani <laughs> yirmi tane şekilde yazmasın.
Yazmasınlar.
E, atıyorum on tane şekilde yazsın. Ama o zaman işte Çince'nin o ruhu bozulmuş.
Evet. Aynen.
Benim öğrettiğim, benim sizlere derslerde öğrettiğim Traditional Chinese.
Evet.
Bu çok önemli. Bunu kesinlikle öğrenin ki zaten Traditional Chinese'i öğrendikten sonra onu alıp, o kelimeyi alıp Google Translate'e attığın zaman zaten onun Simplified'ını da öğrenebiliyorsun.
Hı hı. Evet. Evet.
Ben zamanında Türkiye'de öğrenirken ikisini de aynı anda öğrenmiştim.
Hı.
O yüzden ben şu anda kıta Çin'e de gitsem, yani kıta Çin dediğimiz bu Mainland China diyorlar.
Evet.
Kıta Çin'e de gitsem oradaki anlayabilirim.
Evet.
Tayvan'dakini de anlayabilirim. Bu yüzden arkadaşlar bunu da bilin.
Ben bir de şuna dikkat ettim. Ee, Simplified Chinese'den Traditional'a geçmek daha zor ve Traditional öğrendikten sonra Simplified'ı da anlayabiliyorsun.
Anlayabiliyorsun.
Evet, çünkü e, o karakterin daha gelişmiş versiyonunu sen görüyorsun Traditional'da.
Evet.
Simplified'e geçtiğinde direkt o karakteri aslında tanıyabiliyorsun. O yüzden Traditional öğrenmek bence daha iyi ilk başta.
elli T L. Bakın bu reklamı yapacağım. Çünkü hedefim şu. Bunu da söyleyeyim. Hedefim şu anda ben bu videoyu kaydettiğim anlarda arkadaşlar sabah bakmıştım. iki yüze yakın abone vardı.
Hı hı.
Yani üye gelmiş iki yüze yakın. Ve bunu biz bir iki günde yaptık. Çok iyi. Çok iyi rakam.
Evet.
Eğer üye sayısı bine ulaşırsa bininci üyede ben oradan sonuçta bir para gelecek ya.
Hı hı. Evet.
O paralardan üç ila beş bin T L parayı alacağım arkadaşlar.
Hı hı.
Bir havuza koyup öğrenciye vereceğim.
Evet.
Her ay yani öğrenciye, yani mesela bir öğrenciye oradan destek çıkaracağım.
Harika bir şey.
iki bin üye olduktan sonra ikinci öğrenciye.
Hı hı.
üç bin üye olduktan sonra üçüncü öğrenciye. Bu şekilde yani sizlerin harcamış olduğu paraların bir kısmı Öğrencilere gidecek.
Öğrencilere gidecek.
Öğrencilere burs olarak gidecek. Çünkü benim bir hayalim vardı. İnsanlara çok istiyordum. Ben çünkü burs alarak geldim buraya.
Evet.
Benim babamın imkanları o zaman yoktu. Burs olarak geldim, diyorum ki ben de bir şeyler yapayım, burs vereyim. E böyle bir kaynak yaratırsak eğitimden gelen parayı eğitime harcamamız gerektiğini düşündüm.
Öyle. Aynen öyle.
O yüzden arkadaşlar üye olursanız çok sevinirim ama unutmayın. Almanya veya Amerika yabancı ülkeden üye olanlar için fiyat farklı. Sistem onu farklı ayarlamış.
Evet.
sekiz dolar veya sekiz euro olarak yapıyor ki Almanya'da zaten sekiz euro Almanya içinde gayet ucuz yani, döner falan yiyorsun herhalde, bilmiyorum kaç para şu on, on euro falandır.
Hı hı. Hiç bir şey değil. Evet. <laughs>
Bir anlat bakalım, seni şu anda Çince ne, zor, zorlayan ne oluyor şu an şu aralar?
Sanırım karakterler ya. Bir de e, evet, karakterler biraz beni zorluyor.
Şekiller.
Bazen tonlamalar da zorluyor.
O, o olur ama.
Ama genelde konteks içinde bazen insanlar özellikle konuşma dilinde anlayabiliyorlar ne demek istediğimi.
Tabii tabii.
Evet ama işte pinyinini yazmaya çalışırken ya da karakteri yazmaya çalışırken zorlanıyorum tonlarda. Evet.
Fakat şöyle bir şey var. Çince öğrenirsen beyninin iki tarafı da kullanılıyor biliyorsun.
Evet, hem resim çünkü karakterler.
He, hem resim karakterler hem de onun grameri falan var.
Evet, hem de aynen.
Dil öğreniyorsun.
Evet.
O yüzden şey yapmayalım yani, beynimizi çalıştırmamız lazım.
<laughs> Evet.
Aslında Çince bir şeye benziyor bu, bulmacaya benziyor. Böyle bir sürü şekil var.
Öyle, öyle. Kesin.
Ulan bu neydi, bu hangisiydi, bu neydi falan derken kafanız böyle şey oluyor. Hani böyle yoğun oluyor ama gerçekten güzel pratik oluyor.
Evet, evet, evet. Kesin.
Biraz şeye geçelim istiyorsan. Tayvan'ı nasıl buldun? Hani beklediğini verdi mi sana Tayvan?
Ee, ya pek çok açıdan evet. Gerçekten inanılmaz e, bir ülke. Böyle çok çok farklı ve batıya alışık olduğumuz batı kültüründen çok daha farklı. Ee, sokaklar tertemiz, inanılmaz güvenli zaten. Yani araştıran birisi de bulabilir. Hani bir ge- ge- yani <laughs> evet fazla güvenli.
Fa- biraz fazla güvenli galiba.
Böyle gece on ikide birde dışarı çıktığınızda hayatta şey hissetmiyorsunuz. Ee, tehlikede hissetmiyorsunuz kendinizi. Ee, bunun dışında insanlar çok güvenilir. Ee, çok yardımseverler. Hani yol sorduğunuzda sizi sonuna kadar götürüyorlar.
E, o çok olur Tayvan'da.
Ee, kolunuzdan tutup böyle sonuna kadar götürüyorlar.
O Tayvan'da çok olur. Mesela şey sorarsınız. Bir de Çince konuşalım istiyorsan şöyle diyelim.
Evet, evet.
Mesela Yocu. Postane.
Yolcu.
Yocu.
Hmm.
Yocu Zainali. Postane nerede?
Evet.
Şimdi sen diyorsun ya Yocu Zainali. Adam diyor ki Gımolay. Benimle gel.
Olay.
Ya come with me.
Yeah.
Gın. Yani benimle. Come with me. Gımolay. Alıyor sizi gerçekten de böyle e, şeye, postaneye götürüyor.
Götürüyor sonuna kadar.
Bu Tayvanların güzel çok böyle karakterlerinden bir tanesi.
Evet. Evet.
Güvenliği zaten söylemeye gerek yok. Bakın şurası bir park şu anda.
Evet.
Peki göremiyorsunuz ama örnek veriyorum. Sen şimdi kız başına geceleyin buraya gelsen, laptop üzerinde bir milyon dolarlık bir saat, altın kolyeler olsa sence bir şey olur mu?
Hı hı. Hiç tehlikede hissetmem. Aynen. Evet. Evet. Hiçbir şey olmaz. Yani bugüne kadar o kadar şey gördüm ki dükkanı açık bırakıp gidenler, arabasını sokağa park edip bir şey alıp geri dönenler, hayatta kilitlemeden.
Ben unutmuşum geçenlerde arabayı park etmemişim. Benim komşu diyor ki ya diyor senin diyor arabanın diyor arka tarafı diyor bagaj açık diyor. Bir gelip diyor baksana diyor. Aa diyorum tamam halledeceğim falan. Hani Çalmayacaklarını biliyorum çünkü.
Aynen, aynen öyle. Yani ben ben çok güvenilir, e, güvende hissediyorum kendimi. Ee, genel olarak çok sevdim Tayvan'ı. Bir tek bazen e, yemek konusuna alışmam uzun sürdü.
Tabii Çin yemekleri, Çin kültürü.
Çin, evet, evet. Ama ona da şu an alışmış gibiyim. Yani her şeyi yiyebiliyorum. Ee, bir de havası biraz yağmurlu. Özellikle Taipei'nin, yani genel olarak Tayvan'ın e, o kadar değil sanırım. Özellikle güneye indiğinde. Ama e, bayağı yağmurlu.
Bayağı yağmurlu ama.
Evet.
Hep yağdı ya. Geçenlerde de otuz gün yağdı arkadaşlar.
<laughs> Hiç durmuyor ya.
Yani otuz gün arka arka yağmur yağdı neredeyse.
Evet, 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 evet.
Belki bir iki gün arka arada durmuştu. Ya yağıyor, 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 ya yağıyor, yağıyor, yağıyor. Ulan dedim ne zaman duracak bu?
Hiç durmuyor. Ah, neyse ki bugün güneşli bak Rıfat abi.
Ba- bugün gene iyiyiz ha.
Bir tık, bir tık iyi.
Bugün gene iyiyiz.
Evet.
Hemen Eylül'e dedim ki biz de bayağıdır hani haberleşiyoruz. Abi diyor görüşelim, abi diyor görüşelim. Ya görüşeceğim bir taraftan çoluk çocuk falan işlerim derken görüştük. Ondan sonra parka geldik. Bir de kamera kayıt yapacağız ya. Dedim bir sote bulalım.
Evet.
Şöyle kenar köşeye bir alana geldik arkadaşlar. Ama Allah'tan hava iyi.
Aynen.
Ve şey değil. Soğuk değil. Bakın yani bugün yani video çektiğimiz gün artık ne oluyor?
Evet.
Aralık ayına geliyoruz.
Evet.
Tişörtleyim.
Hala yirmi küsür derece.
yirmi.
Aynen.
yirmi küsür falan. Ama yazın nemli olur. Ama yazın nemli olur.
Evet, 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 evet. Evet.
Şimdi yazın nemli olur dedik. Ben bir konuya daha gireyim. Bu dört ayda, şimdi dört ay olacak.
Hı hı. Evet.
Türkiye'yi ne kadar özledin? Ailen falan da izliyordur. Onlar kesin özlemişsindir de.
Ailemi çok özledim.
<laughs>
Ee, ama genel olarak özellikle İstanbul açısından konuşmak gerekirse pek özlemedim. İstanbul'un e, gürültüsünü, o kalabalıklığını e, hiç özlemedim.
Hı?
Buradaki huzur bambaşka gerçekten. Ee, yani ailemi özlüyorum. Aile özleniyor.
O hep özlenir ya.
Evet, evet. Ama e, çok Türkiye özlemi çektiğimi, hasreti çektiğimi söyleyemeyeceğim açıkçası.
Şunu söyleyeceğim. Biraz da aslında üzücü bir şey arkadaşlar. Şimdi Tayvan çok gelişmiş bir ülke. Seviyoruz. Ben zaten Tayvan vatandaşıyım. Buralara geldiğin zaman insanların maddi durumlarının iyi olduğunu gördün.
Hı hı. Evet, evet.
Arabalar yeni. E, hırsızlık olayları mutlaka var. Buranın da kötü yanları var. Burada da yolsuzluk oluyor falan filan. Ama Türkiye'de böyle bir ortam olmasını ister miydin?
Çok çok isterim. Kim istemez ki yani.
Ya, değil mi? Şöyle bir ortamda ya Türkiye'nin böyle olduğunu düşünsene.
Evet ya.
Mesela parka geliyorsun, başına bir şey gelmeyeceğini biliyorsun.
Evet.
Ee, kadın başına sana değil mi, cinayete kurban gitmeyeceğini biliyorsun.
Hı hı.
Sokaklarda seni dövmeyeceklerini biliyorsun. Yani bunlar burada olsa bile çok nadir. Yani belki yüz tane haber izlesen belki yüz günün sonunda bir tane böyle bir şiddet haberi, birini öldürmüşler falan olabilir.
Evet. Evet.
Ama Türkiye'de ne yazık ki bunu üzülerek söylüyorum arkadaşlar.
Her gün görüyoruz.
Her gün kadın cinayetleri geçen gün anlatıyorlardı. Ya on ay içerisinde belki de beş yüz mü dediler, üç yüz mü? Ya tam hatırlamıyorum.
Korkunç.
O kadar fazla insanımızı kaybetmişiz ki ve onları öldüren insanlar yanlarındaki sevgilileri, eşi, ne bileyim bazen geliyor babası.
Evet. Hı hı.
Yani sapıklıkları falan söylemiyorum bile. O taciz, istismar onları söylemiyorum bile.
Evet, evet.
Yani ben işte Türkiye'de Tayvan gibi bir ahlaki düzenin olmasını isterdim.
Hı hı. Ben de çok.
Burası da yüzde yüz değil.
Ben de çok.
Bakın dünyada yüzde yüz diye bir, hani dünyanın en ahlaklı ülkesi diye bir şey yok.
Evet, evet.
Her yerde ahlaksız insanlar var ama bizde o sayı artık bayağı bir çok artmış durumda ve artık ben Türkiye'ye gittiğim zaman da korkuyorum belli yere git, aman diyorum buraya gitme, şuraya gitme ki sen daha da çok korkuyorsundur.
Hı hı. Artmış durum. Ben de. Evet. Evet, evet, evet.
O yüzden dışarıdan nasıl görüyorsun Türkiye'yi? Şimdi Tayvan'a geldin, Türkiye'yi nasıl gözlemledin? Ekonomik olsun, sosyal olarak nasıl göz- gözüküyor Türkiye?
Ya şey karşılaştırmasını mecburen yapıyorsun. Tayvan-Türkiye karşılaştırmasını ve e, burada uzun bir süre yaşayınca ve hani Çok fazla şey çözebiliriz gibi geliyor aslında ama belki de bilmiyorum bir e, başlangıç, başlama durumunda bir engel söz konusu.
Hı hı.
Nedense ya çünkü Türkiye'nin önünde bence Tayvan kadar güzel olamam, olmaması için hiçbir engel yok.
Yok. Ta- Tayvan'dan daha güzel doğal güzellikleri.
Ama evet, evet, evet.
Zenginliğimiz daha fazla, insan fazla, genç nüfusumuz fazla, e, akıllı insanımız çok fazla.
Kesinlikle, aynen. Evet, evet,
Yani şey olarak poten, e, potansiyel olarak ne Tayvan ya Tayvan'ı tam bırakalım.
evet. Potansiyel kesinlikle.
Şimdi Tayvan ufak bir ada, ada ülkesi.
Evet, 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 evet.
Amerika'dan da eksik değiliz, Almanya'dan da eksik değiliz.
Hiçbir eksikliğimiz yok aslında.
Ama o bizde o, o kafa var ya, o kafa yapısı, mentaliteyi bir türlü şeyden çıkaramadık.
Mentalite maalesef, evet.
Yani o medeni medeni seviyeye gelmek, anlatabiliyor musun?
Kesinlikle. Evet. Evet.
Atatürk'ün demiş olduğu o o yöne yönelmek lazım ki Türkiye'yi alıp da bu şu anki şeyden çıkaralım.
Kesin. Kesin. Evet. Aynen.
Yoksa yani iyice böyle şey gibi olacağız. Yani ne derler böyle, ne derler ona, bitik.
Evet. Evet.
İyice böyle e, yabani, geriye dönmüş bir ülkeye benzeyeceğiz.
Geriye dönmüş. Evet.
O yüzden kafa yapısını toparlamamız lazım. Yoksa insan potansiyelinde bir sıkıntı yok.
Aynen.
Başka neler anlatmak istersin?
Kesinlikle katılıyorum.
Hani e, son olarak şimdi videoyu da çok fazla uzatmayalım.
Hı hı.
Neler anlatmak istersin? Yani şöyle gençlere var mı tavsiyelerin? Sen şimdi Boğaziçi'nde okuyorsun, başarılı bir okuldan başarılı da bir insansın zaten.
Ee, Teşekkür ederim.
Yabancı dil hakkında neler tavsiye edersin gençlere?
Hı.
Ne yapsınlar da geliştirsinler kendilerini?
Ya bence kesinlikle dil öğrenimleri, e, ya bir, en azından bir tane yabancı dil öğrenmek çok önemli.
İngilizce zaten bilecekler, o kesin.
Üniversite. Evet, evet, evet.
Ben daha söylemiyorum size arkadaşlar.
<laughs>
Hatta şeyle İngilizce falan hiç bilmiyorsanız yani lütfen, yani lütfen arkadaşlar onu öğrenin.
Evet.
Yani tamam Çince öğrenin diyoruz ama önce İngilizceyi öğrenmeniz lazım.
Hı hı. İngilizce, evet.
Eğer İngilizceniz hafif azsa da sıkıntı yok. Gene Çince öğrenirsiniz ama İngilizceniz temel seviyede olmak zorunda.
Hı hı. Evet. Bir de bence bunun dışında yapabiliyorlarsa mutlaka bir Erasmus Exchange programına katılsınlar. Bunu yapamıyorlarsa gönüllü bir projeye gitsinler. Yani ne kadar çok ülke görürseniz, ne kadar çok e, farklı kültürlerden insanlarla tanışırsanız dünyanız gerçekten o kadar genişliyor. Bambaşka bir kafa yapısına sahip oluyorsunuz biraz bir süre sonra. Bu çok çok önemli bir şey bence.
Diyorlar ya çok gezen mi bilir, çok okuyan mı bilir?
Ha.
Çok gezen iyi biliyor. Sen de gezen bir insan mısın da?
<laughs>
Daha önce kaç tane ülke gittin mesela?
Ee, şu- Tayvan sanırım benim on beşinci ülkem. Yanlış olmasın.
Oo, iyiymiş ya, bak bu soruyu ben hiç yani planlamamıştım.
Evet.
Tamamen oturup sohbet ediyoruz.
<laughs> Evet, evet, evet.
on beşinci ülke.
on beşinci ülkem.
Ondan önceler ne vardı?
Ee, Avrupa'da ben e, geçen sene Erasmus yaptım Finlandiya'da.
Çok iyi. Of harika.
Ee, o dönem Avrupa'da ülkeler birbirine daha çok yakın olduğu için çok fazla yer gezme şansı oldu. Ee, o şekilde, o, o o şekilde artırıyorum.
Gittiğin en iyi ülke hangisiydi on beş ülkeden? Yalan yok, doğru söyle.
Sanırım Norveç'ti ya. Yani Norveç'i e, ya kesinlikle bir numara demek istiyorum Norveç için.
Tayvan'dan da mı iyiydi?
Çünkü e, bilmiyorum bir şey çok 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 huzur vericiydi. Kesinlikle Tayvan'da çok güzel bir ülke. Çok çok güzel ülkelere gezdim. Ama Norveç bir numara.
Neden bir numara? Hani herkes anlatıyor Norveç, Norveç de biraz da Norveç görüntüleri koyayım da yani ekrana arkadaşlar da bir Norveç'e gitmiş gibi olsunlar. Nedir Norveç'in şeyi ne, sihri ne yani? Mesela ben yapamazdım. O da iklimden dolayı soğuk, sürekli kış.
Evet, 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 kesinlikle.
Hani yazın falan yaz çok e, kısa. Nedir oranın numarası?
Ya ben sanırım yazın gittiğim için bu kadar sevdim. Çünkü <laughs> ya Finlandiya'da çok e, uzun süre kaldım.
He, kışın git bakayım ben göreyim seni Norveç'e.
Kış boyunca oradaydım ve e, yazında işte Norveç ve İsveç yapmak istedim.
Norveç'e gittiğimde e, üç tane şehrini gezdim. Oslo'yu, Bergen'i, bir de Stavanger diye bir şehrini.
Çok güzeldir ama ha.
Ve Bergen'e aşık oldum.
Doğası falan.
Yani e, ormanları, fiyortları, insanları, böyle her şey çok huzur verici. İnsan kendini yine çok güvende hissediyor. E, nefes al- alabiliyorsun e, ülkede. Belki alab- Norveç'te mi yoksa?
Ne kadar kaldın toplam orada? Hı, Norveç'te.
Norveç, Norveç'te bir hafta geçirdim.
Ya bir hafta bana anlatıyor, bir hafta gittim gezdim çok sevdim diyor.
<laughs>
Ben de bir hafta kalırım. Sen orada kalacaksın bir sene.
Yok, e, mesela Finlandiya'da işte dokuz ay geçirdim toplamda.
Nasıldı?
E, kışın biraz depresifti.
Sıktı mı kışın? E yani o kesin.
A- a- ama sonra ya genel olarak çok iyiydi. Çok gördüm, gördüm.
Şey gördüm, bu kuzey ışıklarını falan gördüm. Çok güzel onlar ya.
<laughs> Evet, çok güzel.
Arkadaşlar vallahi çok güzel. Ya ben çok seviyorum böyle gençlerle falan sohbet ettiğim zaman. Ben de gencim ha bu arada, yani şey yapmayın arkadaşlar, biz de yaşlı görmeyin yani. Vallahi çok sevindim Eylül.
Ben de çok çok mutlu oldum.
İnanılmaz güzel oldu. Yani gezmen güzel, kendine yatırım yapman güzel. Çok iyi bir örneksin.
Çok sağ ol. Çok sağ ol.
Başarılı da olacağına inanıyorum. Zaten şu ana kadar bir başarım var ama çok da genç olduğun için.
Çok teşekkür ederim.
Bu arada kaç doğumluydun sen?
iki bin birliyim ben.
iki bin birlisin. Ben bin dokuz yüz seksen doğumluyum arkadaşlar. Ama sü <laughs> Ronaldo yapıyorum ben herkese. Enerji çıksın. Çok sevindim.
Ben de çok sevindim Rıfat abi.
Teşekkürler. Yani kanala geldin. Ailen de mutlaka bu videoyu izleyecek.
Evet.
Ailene de çok teşekkür ediyorum. Seni çok güzel yetiştirmişler.
Çok çok teşekkür ederim.
E, güvendesin Tayvan'da, o da çok önemli ve her zaman söylüyorum.
Evet.
Tayvan'da bir sıkıntın bir şey olursa bana her zaman için ulaşabilirsin.
Çok sağ ol Rıfat abi. İyi ki varsın.
Bu bütün herkes için geçerli. Yani elimden geldiği kadar Türkiye'den gelen genç arkadaşlarımıza yardımcı olmaya çalışıyorum. Ve son olarak da şöyle bir şey yapalım.
Hı hı.
Arkadaşlar gelsinler benim bu üye olsunlar. Bu Çince'yi yapalım ya.
Evet. Evet arkadaşlar, bakın elli T L'ye hiçbir şey bulamazsınız zaten.
elli T L ya. Norveç'te bile yapmazlar bunu ya.
Evet, Norveç'te zaten hayatta bulamazsınız elli T L'ye.
<laughs> Hayatta bulamazsınız. elli T L gelin şunu bir an önce üye olun.
Üye olun arkadaşlar.
Bir, şunu böyle şöyle bir dört yüz beş yüz üyelere bir gelelim.
Evet.
Çünkü ben video yükledikçe şey geliyor ya, feedback diyorlar ya, geri dönüşler geliyor.
Evet. Evet. Harika.
Abi diyorlar öğretiyorsun, hocam diyorlar, öğretmenim diyorlar. Acayip mutlu oluyorum ya. İnanılmaz heyecanlı anlatıyorum. Çok seveceksiniz. Kesinlikle çok seveceksiniz. Kendinize bir şans verin. Gelin üye olun arkadaşlar. Ben elimden geldiği kadar sizlere bu dili öğreteceğim. Var mı? Ailene de bir şeyler söyle ve kapatalım.
Ee, anne baba, Onur, <laughs> sizi çok seviyorum.
<laughs> Yarışmaya buradan katılıyor.
<laughs> Yani öpüyorum çok. Tayvan'dan selamlar herkese.
Haydi bakalım dostlar, kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma da bekliyorum. Üye olmayı da bekliyorum. Tayvan'a da bekliyorum arkadaşlar. Haydi bakalım, sağlıcakla, hoşçakalın.